Merhaba sayın izleyenler, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düğüm Aralık ayında çözülecek. Yaklaşık altı milyon kişiyi ilgilendiren düzenlemede tek bir formül üzerinde duruluyor. Detaylar haberimizde, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düğüm Aralık ayında çözülecek. Çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. E Y T'den faydalanabilmek için asgari prim ve yıl şartının tamamlanmış olması önemli. Peki, eksik primi olanlar ne yapabilir? İşte bazı bilinen yöntemler, E Y T çalışmasının kapsamı ne olacak, detaylar henüz net değil. Tek bir formül üzerinde duruluyor. Yıl ve prim şartlarında düzenleme olup olmayacağı merak konusu, eksik primlerin isteğe bağlı sigorta yaptırılarak tamamlanması da söz konusu. Primi eksik olan E Y T'liler için bir başka imkanda hizmet tespit davası. Primi eksik ya da hiç yatırılmamış olanlar da geriye dönük hizmet tespiti yaptırarak işe giriş tarihlerini geri çekebilirler. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düğüm Aralık ayında çözülecek. Yaklaşık altı milyon kişiyi ilgilendiren düzenlemede tek bir formül üzerinde duruluyor. Detaylar haberimizde. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düğüm Aralık ayında çözülecek. Çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. E Y T'den faydalanabilmek için asgari prim ve yıl şartının tamamlanmış olması önemli. Peki, eksik primi olanlar ne yapabilir? İşte bazı bilinen yöntemler, E Y T çalışmasının kapsamı ne olacak, detaylar henüz net değil. Tek bir formül üzerinde duruluyor. Yıl ve prim şartlarında düzenleme olup olmayacağı merak konusu, eksik primlerin isteğe bağlı sigorta yaptırılarak tamamlanması da söz konusu. Primi eksik olan E Y T'liler için bir başka imkanda hizmet tespit davası. Primi eksik ya da hiç yatırılmamış olanlar da geriye dönük hizmet tespiti yaptırarak işe giriş tarihlerini geri çekebilirler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T'lilerin durumuyla ilgili ilk olarak dört Temmuz'da Türkiye'nin her sorunu çözülmesi gereken dosya olarak önümüzde duruyor. Önümüzdeki dosyalardan, çözülecek şeylerden biri açıklamasını yapmıştı. Bakan Bilgin'in bu ifadeleri E Y T'lileri umutlandırırken, kamuoyu E Y T sorunuyla ilgili somut adımlar beklemeye başladı. Sonraki süreçte, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde, E Y T'lilerin durumuyla ilgili çalışma grubu oluşturuldu. Kamuoyunda, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlarda istenen yaş koşulunun kademeli olarak düşürülmesi, aylıklarda belirli oranda kesinti yapılarak emeklilik tarihinin öne çekilmesi, erkeklerde dokuz bin, kadınlarda yedi bin iki yüz prim gün sayısını yerine getirenlerde yaş koşulunun aranmaması gibi senaryolar konuşuluyor. Bu konudaki düzenlemenin yıl sonunda netleşmesi, iki bin yirmi üç yılının ilk ayları itibarıyla yasalaşması bekleniyor.